İyi günler sevgili izleyenler. Bugün bir dünya şampiyonunu ve son olarak da Avrupa şampiyonunu ve antrenörünü konuk edeceğim. Stüdyomda onlar var. Güzel bir sohbet olacak. Programa başlamadan önce yarım saat boyunca biz konuşulabilecek her şeyi konuştuk ve şunu ortaya koyduk o sohbette. Bu konu hiç bitmez. Gerçekten çok eğlenceli bir sohbet. Ben konuklarım burada olmadan önce bu spor hakkında çok farklı şeyler düşünüyordum.
Evet.
Ama yavaş yavaş bu düşünceler, evet, fikrimi değiştirmeye başladım.
Fikirler değişmeye başladı.
Sevgili izleyenler, şampiyonumuz Hasan Fahri Şen 4 kez üst üste dünya şampiyonu olduğunu zannediyorum. 4 kez.
Yok, iki kez.
2 kez. Biz biraz abartıyoruz, medya öyledir ya.
Onu
<laughs> Ve son olarak da Avrupa şampiyonu oldunuz.
son olarak Avrupa şampiyonu oldum. Cumartesi günü Gebze'de güzel bir maç oldu.
Hı hı.
Rakibim de dünya ve Avrupa şampiyonuydu. İlk roundda knockout ettim. Bizim için güzel bir sonuç oldu.
O knockout görüntülerini izledim. Birazdan da izleteceğiz. O knockout görüntülerinin ardından biraz sohbet edeceğiz sizinle. Ekranda kavga ederkenki gibi değilsiniz. Bilmiyorum şu an ekranda nasıl görünüyor ama yani kavga demeyelim ona, biz artık o spordaki o maç sırasındaki gibi müsabaka diyelim.
Evet, evet, evet. Müsabaka, yarışma anlamında tabii ki.
Biz öyle görüyoruz artık, hani bu sporla ilgimiz olmadığı için, ama ekranlarda son zamanlarda ülkemizde gerçekten bu spor bir hayli izlenilen bir spor olmaya başladı.
Evet, evet,
İlgi çekici olmaya başladı.
Evet.
O vuruştan önce ne düşünüyorsunuz? Vurmadan önce. Çünkü editörümüz Barbaros bu sporla ilgileniyor. Program başlamadan önce abi iyi izle, bak şu an açılıyor, şu an aradaki mesafeyi açıyor ve vurmak için hazırlanıyor gibi bazı şeyler bana anlattı.
evet.
Şimdi yaptığımız spor böyle göründüğü gibi sokakta kavga edildiği gibi değil.
Hı hı.
Yani bunun bir çalışması yapılıyor, bir altyapısı oluşturuluyor. Yumruklar, tekmeler, işte vücut kondisyonu, her şeyin kondisyonu çalışılıyor. Ondan sonra teknik taktiğe geçiliyor. Teknik taktikte rakibimizi az az da olsa tanıyoruz. Yani tanınmış bir sima olduğu için maçlarını seyrediyoruz. Ona göre bir taktik çıkartıyoruz ortaya. Yani futbolda nasıl bir taktik var, voleybolda nasıl bir taktik var, baskette nasıl bir taktik var. Bu kickboksun da kendine özgü bir taktiği var. Bu taktiklerden yola çıkarak yani bu tekmeyi vurabiliriz.
Hı hı.
Ve o anda olayın durumuna göre şey yapıyoruz. Tekmemizi, yumruğumuzu ona göre ayarlıyoruz.
Aslında izleyici.
Denk getirdiğimiz zaman karşı tarafta bu oyuna düştüğü zaman ya puanla maç devam ediyor.
Hı hı.
Sürekli yani üstün taraf sen oluyorsun ya da böyle çok az da olsa knockout'la.
Tabii doğru pozisyon geldiği zaman da doğaçlama şekilde zaten teknik kendi kendine çıkmaya başlıyor. Ve bunu yaparken tabii ki uzun bir altyapı çalışması gerekiyor. Bunlar birdenbire olacak olan şeyler değil. Hasan Hoca olsun, diğer antrenör arkadaşlar olsun bir araya gelirler. Uzun bir tartışma olur ve uzun bir antrenman O süreci devreye girer.
Sevgili izleyenler, Tamer Hocam, Tamer Serbest, Dünya ve Avrupa şampiyonunun antrenörü aynı zamanda. Siz köşede mi oluyorsunuz o sırada, o esnada?
Üç antrenörüz biz tabii ki.
Hı hı.
Üç antrenör.
Hı hı.
Beraber üç antrenör kendi aramızda tartışarak, paslaşarak olayı takip ederiz.
Siz aslında o müsabakanın içerisinde yer alıyorsunuz Hasan Şen'le beraber.
Tabii tabii kesinlikle. Tabii ki. Tabii ki.
Biz izlerken bu tarz müsabakaları artık hani bir an oluyor ki vurmaya devam ediyorsunuz, vuruyorsunuz. Biz de ekran başında indir, indir diye kendi kendimize bağırıyoruz.
Evet.
Aynı şekilde salondakiler de onu düşünüyor. İndirmek için mücadele ediyorsunuz değil mi?
Tabii ki.
Zaten mücadele onun için.
Tabii ki mücadele, yani mücadelemiz orada maçı kazanmak.
Evet.
Ya indirerek ya puanla, yani maçın durumuna göre hareket ediyoruz.
Hı hı.
Şimdi siz demin çok güzel söylediniz. Antrenörler.
Hı hı.
Şimdi antrenörler bu olayın gizli kahramanları. Arkada gözükmeyen. Şimdi Mike Tyson örnek veriyorum. Bir Mike Tyson antrenörünü kimse bilir mi?
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Herkes sporcuyu bilir. Ama onu çalıştıran, gerçekten o gün oraya getiren, yetiştiren kişi odur.
Evet. Hı hı.
Sporcu ringde olduğu için ön planda olur. Herkes onu bilir. Ama asıl gizli kahramanlar antrenörlerdir. Onlara da ayrıyetten bir teşekkür ediyorum.
Peki sevgili şampiyon, bir şey sormak istiyorum. Siz o sırada o müsabaka esnasında antrenörleri duyuyor musunuz?
Tabii ki.
Duyuyorsunuz değil mi?
Antrenörleri duyuyorum, hakemlerin hareketlerini görüyorum, karşı tarafın verdiği taktiği ve o anda rakibin yapmak istediklerini.
Hı hı.
Yani bunların hepsini gözlemlemek lazım. Çok iyi bir alışıyorsunuz. Ne iş yaparsanız vücudunuz ona alışıyor.
Ve başarı için bunların olması gerekiyor.
Evet.
Bunun da adına tecrübe deniyor.
Bizim görüntülerimiz var ama görüntüler şu an sizin bir görüntünüz var zannediyorum hocam. <clears throat> Tamer Serbest'in bir görüntüsü var hazırladığımız. Önce evet, önce maçı verelim. Ben de aynı şeyi söyleyeceğim.
Evet.
Önce maçı verelim.
Evet.
Maçın ardından, çünkü o maçı konuşacağız çünkü biraz.
Evet.
Ardından tekrar sizin o bir görüntüleriniz var. O bir antrenman görüntüleri var.
Antrenmanla alakalı. Evet.
Onları ekranlarınıza getirelim. Önce bir maça dönelim isterseniz. Değerli şampiyonumuzun rakibini yıktığı o anı bir izleyelim birlikte.
Sevgili seyirciler, Hasan Fahri Şen ve Elias Jankowski, Polonya. Mücadele başlamak üzere. Maçı Aydın Bora yönetecek. Yardımcılar Osman Kale, Ayfer Yapıcıoğlu ve Torun Yusufoğlu. Bu arada tribünler de iyice coştu. Gördüğünüz gibi bayraklar. Hemen arkada da Polonya bayrağı ve mücadele başlıyor. Hasan Fahri Şen 37 yaşında, rakibi ise 28. Eğer Jankowski Hasan Fahri Şen'i mağlup ederse WAKO'da dünya şampiyonluk ünvan maçına çıkacak. Yani bu bir yükselme, kademe maçı, challenge.
VKN'de, evet, VKN'de.
Evet, şu anda challenge demek ki.
Evet, evet. Evet. Elias'ı yenerse dünya şampiyonu maça çıkacak Hasan.
Bu Jankowski profesyonel bir dünya şampiyonluğu, 2 Avrupa şampiyonluğu var.
Evet, evet Orhan abi.
Sevgili seyirciler, 5 Polonya, 64 maçta 58'ini kazanıyor. Ve Polonya ordusunda tank kullanıyormuş.
Evet. Evet.
Ve Hasan ise, Hasan Fahri Şen 37 yaşında. Samsunlu. 6 Türkiye, 4 dünya şampiyonluğu var. 14 profesyonel maçta 14 galibiyet, 9'unu nakavtla kazanıyor.
Evet.
Menajeri de Turan Tuna.
Evet. Turan Tuna da yanımızda.
Evet, ona da başarılar diliyoruz. Evet, şimdi ikisi de açık. Özellikle bizim Hasan Fahri Şen. Kırmızı şortlu, bayağı açık. Gardı çok aşağıda. Oo, harika.
Evet.
Harika.
Hasan'ın çok sürpriz tekmeleri var ama
Enteresan. Ha, harika.
işte tam bunu söylerken evet.
Müthiş bir topukla indiriyor.
Evet, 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 evet.
Müthiş bir topukla iki büklüm yaptı.
İnanılmaz, inanılmaz.
Harika. Harika.
Evet.
Rakibi yerde. Bravo Hasan'a.
Evet.
Oo.
Çok ilginç.
Ve eğildi böyle, kollarını yukarı kaldırdı.
Sevgili izleyen. Hı hı. Hı hı. Siz maçı izlerken biz de stüdyoda o maçı aynı zamanda değerlendiriyorduk. Bu işin bir taktik olduğunu söylediniz.
Evet.
Şu an yine tekrar maç gelecek ekranlara. O an ilk darbeniz ayağınızla yapmış olduğunuz, ona isimler de deniyor ona.
Döner tekme.
Döner tek. Döner tekme.
Döner tekme. Hı hı.
Türkçe ismiyle.
O ilk darbeyi o yüzden mi vurdunuz?
Tabii ilk darbe zaten kafasının üstünden geçti. Hafiften bir dokundu.
Hı hı.
Yani belki vururum belki vuramam diye sadece amaç kollarını yukarı kaldırmaktı. Asıl sürekli çalıştığım o geri tekme, back kick dediğimiz geri tekme. İkinci dönüşümde otomatik olarak onun kolları yukarı kalktı, öne doğru bir eğildi. Yani mide bölümü açıkta kaldığı için tam karaciğere oturdu ve knockout. Kimse dayanamaz ona.
Evet.
O.
O vuruşa kimse dayanamaz.
Kesinlikle.
Peki tam bu tarafına vurdunuz.
Evet.
Orayı ayarladınız mı? Yoksa o dönüş esnasında vururken, o ayağınızı o tekmeyi oraya atarken orayı hedef aldınız mı?
Tabii ki hedef alıyoruz.
Aldınız. Aha.
Yani
Ve topuğunuzla vurdunuz herhalde.
topuk, tam topuk oturdu. Yani onun sonucu kim olursa olsun knockout.
Evet. Bir de Hasan Hoca vuruş yapıyorsa.
Tam knockout. Ve yine biz programa başlamadan önce söylemiştiniz ya Tamer Hocam.
Kesinlikle öyle.
Yani o tekmeyi siz yeseniz bir daha kalkamazsınız.
Evet.
Kesinlikle öyle.
Hı hı.
Yani siz derken spor yapmayan bir insan bu tekmeyi yerse yerden kalkma ihtimali yok. Direkt hastaneye kaldırmak gerekiyor.
Yani direkt hastaneye kadar. Ama spor yapan kişi yani vücudu o kadar sağlamlaşır. Ertesi gün kahvaltıda ben bu masadaydım. Aynı otelde kalıyorduk.
Hı hı.
Kendisi karşı masada kahvaltı yapıyordu. Rahatlıkla.
Çünkü kas yapısı ona göre hazırlanmış, antrenmanlar ona göre hazırlanmış. Yani bütün hazırlıklar o maça göre ayarlanmış. Darbe almaya müsait ve de darbe atmaya müsait.
Evet. Hasan Fahri Şen 23 yıldır yapıyorsunuz bu sporu.
Evet.
Siz de hocam, Tamer hocam, siz de 23-25 yıldır bu sporu yapıyorsunuz.
Aynı şekilde. Evet, evet.
23 yıl içerisinde kaç kez ringe çıktınız aşağı yukarı hatırlıyor musunuz?
Yani 500 500-600 vardır.
Hatırlamıyorsunuz. Devamlı, devamlı birkaç kişi indirdiniz.
Yani böyle tam bir rakam veremeyiz.
Ve bu müsabakaların sonucunda knockout ettiğiniz birisinin size karşı hayatın sonuna kadar sitem ettiğini hiç hatırlıyor musunuz?
Hayır.
Yani adam size küstü mü?
Şimdi yani küs
Beni dövdün, bir ton sopa yedik senden, ben seninle bir daha konuşmayacağım dediği oldu mu?
şimdi çoğu rakibimle yani yabancılarla şey yapamıyoruz, konuşamıyoruz. Aynı dili anlaşamadığımız için ama onlarla da böyle bir yani birbirimize bir tebrik etme vardır.
Hı hı.
Yani tebrik etme vardır.
Hı hı.
Ve çoğu Türkiye'deki rakiplerimle sonuçta bir Türkiye şampiyonasına giriyoruz, İstanbul şampiyonasına giriyoruz. Böyle milli takıma girebilmek için mücadele ettiğimiz arkadaşlarımız vardı. Bunlarla çoğu zaman böyle karşılıklı oturduk, kahve içtik, maçın değerlendirmesini yaptık. Ve hatta güldük yani seni burada nasıl tuzağa düşürdüm, nasıl oyuna getirdim diye.
Evet.
Ya bu tip böyle güzel güzel şeyler. Hiç kimseyle bir düşmanlığım olmadı. Yani sen beni yendin de diye bir düşmanlığım olmadı. Ve çoğu rakibimle de görüşürüm böyle.
Hı hı.
Çoğu da devam ediyor spora. Çoğu da güzel yerlerde.
Az önce söylediğiniz konuyla ilgili, şu anda söylediğinizle ilgili bir şey söyleyeceğim. Bu tekmeyi bir başka kişi yemiş olsa eğer yerden kalkamayacağını söylediniz.
Kesinlikle öyle.
Bizim gözlemlediğimiz gibi bir şiddet unsuru, şiddet olmuyor. Yani bizim hissettiğimiz, ekran karşısında hissettiğimiz o acıyı o sporcu hissetmiyor ama o sırada onu indiren bir darbe şekline mi geliyor?
Kesinlikle değil tabii ki. Sadece o anda almış olduğu bir darbenin sertliğinden dolayı bir sersemleme o gibi düşünün. Kasta ufak bir hasar gibi düşünün.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama zaten temin dediğim gibi belki o şahıs da 4 kere, yani 4 kere dünya şampiyonu olmuş zaten bu şahıs ve 64 tane maçı var ve çok sürekli bir antrenman esnasında ve o da bu maça Hasan Hoca'nın hazırlandığı gibi hazırlanıyor. Ve o biliyor ki bu müsabaka tekme ve yumruklarla yapılıyor. Bu darbeyi almak zorunda ve atmak zorunda. Bunun üzerine teknik taktik yapmak zorunda ve bunu yapıyorlar zaten. O yüzden de rakipler denk olduğu için, çalışmalar denk olduğu için, kilolar denk olduğu için bu bir yarışma olarak ortaya geliyor.
Hı hı.
Ama Hasan Hoca'nın karşısına hiç bu işi yapmayan bir insan çıksaydı o zaman çok daha farklı olurdu. O zaman çok dengesiz olurdu. Kontrolsüz güçten dolayı da hasar çok daha büyük olurdu.